Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Bu hafta ilgimi çeken bir film veya dizi olmadığı için sizinle sohbet etmek istedim. Benim kanalımda da ne sohbeti olabilir? En azından şimdilik dizi veya film sohbeti olur. Bu videoda dizi sohbeti yapacağız biraz. Bundan vakit öldürmelik film önerisi videomda bahsetmiştim. Onun sonunda bahsetmiştim. Ben böyle bir video çekebilirim diye. Eskiden beri izlediğim dizilerden biraz bahsettim. Hem nostalji yapmış olmak hem de eskiden beri popüler olmuş dizilere ve kısa kısa kendi fikrimi, işte ne kadar izleyebildim, izleyebildim mi bunlardan bahsetmek. Aralarından öneri olarak alabileceğiniz tabii çıkabilir ama bu video öneri videosu değil tam olarak. Eğer dizi önerisi istiyorsanız onun için ayrı bir videom var zaten. Biraz sohbet edeceğiz yani diziler üzerinden. Olabildiğince kısa tutmaya <laughs> çalışacağım. Çok uzun ve sizi sıkmak istemiyorum aslında. O yüzden hemen başlıyorum. Bu dizileri 4 kategoriye ayırdım. İlkokulda izlediklerim, lisede izlediklerim, <laughs> üniversitede izlediklerim ve mezun olduktan sonra izlediklerim. Bu arada bu diziler yabancı diziler üzerinden gideceğim. Benim galiba düzenli izlediğim ilk yabancı dizi o zamanlar zaten CNBC'ye vardı. Moonlight. Bilmiyorum biliyor musunuz? Çok popüler bir dizi değildi galiba ama izleyenler vardı. Vampir dizisiydi. O zamanlar da zaten böyle fantastik hikayeler falan bayağı popüler. Zamanla daha da popüler oldu zaten Alacakaranlık'tan sonra. <laughs> Ama Moonlight şey bir diziydi. Yani böyle ısırıyorsun ve bir anda vampir olmuyordu karşı taraf. Onun bir ritüeli vardı. İşte kanından damlatıyordu, içiriyordu falan. Ben çok seviyordum diziyi ama tek sezon sürdü. Yani tutmadı sanırım. Ve o zaman seviyordum. Şu an izlesem ne düşünürüm bilmiyorum ama. Bu 2007'de yayınlanmış. Herhalde o zaman CNBC'de veriyorlardı diye düşünüyorum. Yine aynı sene çoğu 2000'lerde ilkokula gidenin yabancı dizi izliyorsa izlediği Gossip Girl tabii ki. Benim ilk ciddi ciddi izlediğim dizilerden birisi bu da. Yani Moonlight zaten bir sezondu ya, izlemesi kolay. Gossip Girl'ü bayağı ben CNBC'de haftadan haftaya bekliyordum, öyle izliyordum. Bütün okulca izliyorduk hatta. Kız vardı, ismini unuttum ya. Çorapları, kilotlu çorapları falan meşhurdu kızın. Koyarım zaten fotoğrafını. O kızın tarzına falan özendiğim için bazen <laughs> değişik giyiniyorduk yani okula giderken arkadaşlarımla birlikte. Tarz yapıyorduk. Bizi etkilemişti gerçekten. Bizden önceki dönem mesela Sex and the City ile büyümüş. Biz de Gossip Girl'le büyüdük. Nickelodeon dizilerini falan çok izlerdim. Unfabulous, Zoe 101 vardı. Drake and Josh vardı. <laughs> Çok güzellerdi ya. Onları çok özlüyorum. Bir ara Unfabulous'ı tekrar izlemek istiyorum hatta ben. Zoe 101'e daha çok özeniyordum ama okulları adadaydı yanlış hatırlamıyorsam. Adada sadece okul. Baya güzel ortamdı. Çok seviyorum. Bu gençlik dizisi kategorisine bayılıyorum ben. Özellikle bence Nickelodeon bu konuda çok iyiydi. Disney'inkileri o kadar sevmiyorum mesela. Şey vardı işte Disney'de de. Sonradan iCarly falan çıktı. O bayağı iyiydi. Yani güzeldi yani de esas en güzeli tabii ki Good Luck Charlie. İnanılmaz güzeldi. O bayağı komikti ya. Ben Good Luck Charlie'yi aşırı seviyordum. Onun dışında da öyle Disney'in bence güzel dizisi yoktu. Neyse şimdi liseye geçiyorum. Genelde zaten benim ilkokul hayatımda izlediğim dizi birkaç taneydi yabancı. CNBC'de verilen. Onun dışında hep işte Nickelodeon, Disney falan öyle şeyler izliyordum. Lisede zaten bir Vampire Diaries Furyası vardı. Bir de Teen Wolf vardı. Teen Wolf'u ben hiç izlemedim. Ama Vampire Diaries'i gerçekten seviyordum. O da şey ya, her uzun sezon sürmüş dizi gibi bir yerden sonra tekrara düştü tabii ki. Ama ilk 2-3 sezonu falan güzeldi bence. Bayağı tempolu, güzeldi. Tam ergen fantastik dizisi, gerçekten öyle. Kimse ölmüyor dizide. Ölen geri geliyor, ölen geri geliyor falan. Bir yerden sonra artık yeter diyorsun. Gerçekten yeter yani. Sonra oradan The Originals çektiler. Ona biraz bakmıştım. O çok sıkıcıydı bence ya. Ben onu hiç sevmemiştim. Sonra 2013'te bir tane dizi çıkmıştı. Bunu muhtemelen bilmiyorsunuz. Çünkü başka çok popüler diziler vardı. Buna çok sıra gelmiyordu o yüzden. Bu da zaten bir sezon sürmüş bir dizi. Witches of East End. Bence dizi çok iyiydi ya. Ben çok seviyordum. O da fantastik. Zaten isminden de belli. Yani cadılar falan vardı. Ve ikinci sezonun gelmediğini ben çok üzülmüştüm. Sonra şey vardı işte. Merlin'i veriyorlardı. CNBC'de yine. Ama bu Merlin'i ben lise 1'de falan izliyordum. Sonra bıraktım. Sonra çok sıkıldım ondan. Baya fantastik şeyler izliyormuşum bak. Şu an mesela hiç öyle fantastik hikayeler izlemek hoşuma gitmiyor. Bilim kurguyu tercih ederim. Ama o dönem izliyormuşum demek ki. O zaman seviyormuşum. 2011'de Shameless çıktı. Shameless'a biraz bakmıştım. Ondan da birkaç bölüm izlemişimdir. Öyle çok izlemedim yani. Ama güzeldi aslında. <laughs> Niye izlemedim bilmiyorum. Bir de o dönem şey çıkmıştı. American Horror Story. O da bayağı popülerdi yine CNBC. CNBC var mıydı o zaman? Kapanmış mıydı? Vardı galiba. Ben onu sonra en baştan bir oturup izleyeyim demiştim ama tek başıma izlemeye kalkışmıştım. İlk bölümün birkaç <laughs> dakikasında nasıl bir korkaktıysam korkmuş ve kapatmıştım. Ya. Ve hiçbir şey yoktu bak yani ilk bölümde o birkaç dakika hatırlıyorum. Hiçbir şey yoktu ama ben bilmiyorum çok gerilip kapatmıştım. Demiştim ben bunu tek başıma izleyemem. Öyle kaldı yani. <laughs> Sonra da izlemedim zaten. Lise bitiyorken Hannibal çıkmıştı 2013'te. Hannibal çok iyiydi ya. Yani ilk birkaç bölümünü izledim. <laughs> Bu arada ben dizi önerisi videomda bahsettiğim zaten benim diziyle aram pek yok yani. <laughs> Dizi izlemeyi çok sevmiyorum o yüzden böyle. Hannibal güzel diziydi. Onu seviyordum da işte izlemedim. Sevdiğim halde devam etmedim, bilmiyorum neden. Neyse zaten işte Hannibal'la birlikte artık üniversiteye gitmeye başlamıştık. Arkadaşım böyle çok şey yapmıştı. Dexter'ı izle çok iyi. Dexter'a ben bayılıyorum falan. Adama da hayranım falan diyordu. Ben de öyle izlemeye başlamıştım. Bana dedi ki 5. sezon mu? 3. mü? 4. mü? Ne sezonda olaylar inanılmaz iyi gidiyor dedi. Ve ben o sezona gelmek için baya böyle 1-2 sezonu hızlı hızlı tükettim. Çok keyif aldığım bir dizi değildi. Sonra dedim ki ya ben bunun işte 4. 5. sezona kadar izleyemeyeceğim, katlanamayacağım deyip bırakmıştım öyle. Ben Dexter'ı sevmiyorum özetle yani. Bana göre bir dizi değil. Sonra tabii ki <laughs> meşhur dizi Breaking Bad. Ona da ben birkaç bölüm izledim sonra bıraktım ya. Ama gerçekten bu benle ilgili, yani diziyle ilgili değil. Aslında o da iyiydi de bilmem böyle çok çok da saramadı beni. Sonra <laughs> Game of Thrones'u ben tekrar denedim. Birkaç bölüm izledim ama yine olmadı. Devam edemedim sonra yine. Ya benim tarzım bir dizi değil Game of Thrones ya. O yüzden.
Netflix işte çok popüler olmuştu sonradan. İşte üniversitenin sonlarına doğru. O zaman işte Stranger Things'e başlamıştım. O da ikinci sezonu bak çıkmıştı. Instagram'da geziyorum. Stranger Things'in ikinci sezonunun reklamı çıkıyor. Artık ve sinir oluyordum diziye reklamını görmekten. Sonra nasıl karar verdim bilmiyorum. Dedim izleyeyim bari bunu ilk sezonunu. Öyle izlemiştim ve inanılmaz sevmiştim. Dizi videomda Stranger Things'ten bahsettim zaten. Burada ekstradan bahsetmeyeceğim o yüzden. Dizi izlemeye onunla başladım gerçekten. Yoksa uzun bir süre ben hiç dizi izlememiştim. Bir de şey vardı ya, 13 Reasons Why. O da çok popüler olmuştu. İlk sezonu beni çok etkilemişti. Ben hatta ondan sonra 3. sezona da başladım da sıktı ya. Gitmiyor bence ama ilk iki sezon bence çok iyiydi ya. Bayağı ama depresif tabii ki. Bir de o dönem şey izlemiştim. Üniversite son sınıftayken tiyatro kulübünden arkadaşlarım önermişlerdi. 11-22-63. <laughs> Böyle bir demem lazım. Dizinin ismi bu yani. Tarih aslında. İşte hani Kennedy ölmese ne olurdu senaryosu. İşte Stephen King'in kitabından. Bu da güzel böyle mini dizi zaten. Yani dünyada geçmişe gidip bir şeyi değiştirecek olsam Kennedy'nin mi ölümüne engel olurdum diye düşünmüştüm açıkçası onu izlerken. Ya başka bir şey yapardım. İzleyin, kendi yorumunuzu yapın. Bu öneri de olabilir aslında. Bu güzel bir diziydi çünkü. Sonra üniversite bitti zaten. Game of Thrones'a ben tekrar başladım. <laughs> Bayağı denedim. Gerçekten denedim ya Game of Thrones'u. Ve yine olmadı. İlk bölümü bence çok güzel bitiyor. Ama ikinci bölümde benim merak ettiğim şeyden başlamıyor. Yani bu spoiler sayılmaz bence izlemeyen varsa ki bundan sonra da Game of Thrones'u izleyebilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum zaten. En baştan oturup kim niye izlesin ki? Sonunda hepimiz gördük, duyduk, biliyoruz zaten. İlk bölümün sonunda işte çocuk düşüyor ya ve çok heyecanlı bitiyor. Ne olacak şimdi falan, gördü bir şeyleri. Yani yanlış hatırlamıyorsam ilk bölümde o. İkinci bölüme açıyorsun ve bambaşka bir yerden başlıyor. Çocuğa ne olmuş onu bir süre öğrenemiyorsun. Ya ben istiyorum ki o çocuk düştü ya, beni oradan başlat. Ben oradan onu göreyim ne oldu ona. O merakımı benim bir gidersen. Ya benim merakımı gidermeli dizi ya. Hiç bana göre değil. Dizinin kendi yapısı öyle. Sezonun birinci bölümü veya ilk birkaç bölümü heyecanlı. Sonra daha durağan ilerliyor. Sonra sezon sonlarına doğru yine yükseliyor tempo. Ya ben o tempo düşünce direkt kaybedilen izleyicilerden birisiyim. <laughs> O yüzden hiçbir zaman benlik bir dizi olamadı ki çok şans verdim. Sonra Friends'e başladım. Friends bittikten sonra How I Met Your Mother'a baktım. Baktım ama ya izleyemedim. Bana göre değil ya o. Bana çok hitap etmedi ya. Ben Friends'çiyim. Sonradan izleyip sevdiklerim de diğer videomda bahsettiğim için burada bahsetmeyeceğim onlardan. Son olarak eğer tiyatro sever birisiyseniz Zorlu PSM YouTube'da klasikleşmiş eserlerden kesitler yayınlıyor dijital sahnede. Bu kesitlerde de ünlü isimler oynuyor. Her hafta Perşembe günü saat 8'de yayınlanıyor. 10 hafta sürecekmiş bu program. İlk bölümde mesela Hamlet'i oynamışlardı.
İkincisinde de Martı oyunu vardı. Her bölüm birbirinden farklı olan diziler gibi izlemesi keyifli oluyor bence. Bunu da eğer son zamanlarda böyle biraz daha değişik bir şey izleyeyim, işte tiyatroyu da özlediğim diyorsanız buna da bakabilirsiniz. Aklıma gelenler bunlar. Benim eskiden beri izlediğim, <laughs> bazıları izleyemediğim diziler bunlardı. Sizin de böyle ben bu diziyi çok seviyordum, bu diziyle büyüdüm dediğiniz diziler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.